Arkadaşlar bugün replay modu nasıl kullanabileceğinize dair bir video çekiyorum. Hemen videomuza geçelim. Öncelikle replay modu Moderate, CurseForge veya kendi sitesinden indirebilirsiniz. İndirdikten sonra yazılımına veya sürümüne göre oyuna girdiğinizde tabi mod klasörünü atmanız lazım. Oyuna girdikten sonra bu geliyor. Yani bu dediğim şu simge geliyor. Buna basınca kayıt alacağınız zaman kayıtlar buraya gelecek işte. Saniyesi falan süresi de belirli. Evet, burada da ayarlar var. Benim size önerim şunu kapalı tutun. Kapalı tutmazsanız eğer replay mod açık olduğu zaman oyun içinde dünyanızda falan oynarken burada kayıt simgesi olacak. Sizi bence rahatsız eder yani. <laughs> Burada da kendinize göre özelleştirebileceğiniz ayarlar var. Neyse ben böyle kullanıyorum. Şahsen çok güzel. Zaten değiştirdiğim tek şey bunu kapatmak yani. O kadar. Normalde direkt açık geliyor bu. Kapatırsanız iyi olur bunu. Neyse hemen bir replay'e geçelim. Buradan dur, P'ye basarak durduruyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi benim karakterim. Sol tık yaparak içine de girebilirsiniz. Sağ tık da oluyordur belki. Aynen sağ tık da oluyor. Orta tık oluyor mu? Yok, orta tık olmuyormuş. Neyse. Üstte gördüğünüz şu zaman çizginiz. Altta da kameranın hareket çizgisi gibi düşünebilirsiniz. Buraya keyframe ekliyorsunuz. Yani time keyframe, position time, position keyframe ekliyorsunuz. Çok telaffuz edemedim, neyse. Kısa yolları var bunların, I, O gibi. Koyalım mesela. Gördüğünüz gibi devam ediyor ya bunlar. Sonra geldim. Şuraya da koydum ben. Şimdi T'ye basıyorsunuz. Baştan başlıyorsunuzdur. Heh. Baştan başlıyorsunuz. Böyle bir şey oluyor. Anladınız mı? Sonra devam ediyorsunuz. Buradan buraya bu şekilde geliyorsunuz. <laughs> Neyse. Bu arada fare tekerleğiyle de hızlandırıp yavaşlatabilirsiniz. Ben genellikle şu sinematik çekim, yani şu gördüğünüz şu şeyleri çok kullanmıyorum. Ben direkt fare tekerleğiyle yapıyorum ama siz öyle de kullanabilirsiniz. Yani kolayıma geldiği için benim. Buraya da ekledim keyframe'leri. I ve O'ya basıyorsunuz. Bu ikisini ekliyorsunuz. Tamam mı? Sonra T'ye bastım, başa aldım. Bakalım nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi burada da devam ettiriyorsunuz ya. Dur, şu ESC'ye basmayalım. Dur, geri gel. <laughs> Nereye gidiyorsun? Heh. Buradan şöyle şuraya doğru gittim.
I ve O'ya bastım. Tekrar geldim ya. Şimdi tekrar başlayalım. Ne yaptım ben? Heh. T'ye bas. T'ye bas çabuk. Dur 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 be adam. Heh. Heh, böyle. Alt tarafı başlattığınız zaman, yani video gibi başlattığınız zaman şöyle bir kayıt çıkıyor karşınıza. Şimdi de şu ESC'ye basarak mouse'u kapatabilirsiniz. Sol ya da sağ tık yaptığınızda karakterinizi yaklaşıp oraya imleç geliyor ya ortaya. Sağ tık yaptığınızda böyle bir şey oluyor. Karakterin içine giriyorsunuz. Mesela E'ye bakarak envantere de bakabilirsiniz böyle. <laughs> Neyse böyle. I ve O'ya basıyorsunuz tekrar. Ama gördüğünüz gibi görmüşsünüzdür belki, bu mavi oldu. At Spectator keyframe. Ne oldu? Yani oyuncunun gözünden bakıyorsun artık. Anladın mı? Şimdi geldim buraya. I ve O'ya tekrar bastım. Burada basmamış mıydım? Aa. Orada niye basmadık? Şurada tekrar basalım I ve O'ya. Hı. Bakın böyle oluyor. Böyle yani gördünüz işte böyle. Sonra shift'e basarak çıkıyorsunuz. Yani çıkabilirsiniz böyle. ESC'ye bastım. Mouse gitti. Sonra baktım adam geri dönüyor. Adam tabii benim o. <laughs> I O'ya bastım. Buraya geldim. I O'ya bastım, tekrar buraya geldim. Buraya geldim. Böyle sinematik bir çekim oldu. Baştan başlayalım. Basıyorsun ya buna. Başlattın. F1'e bas. Böyle sinematik çekim olsun. Bir de gitti. <laughs> Böyle gayet sinematik bir çekim oluyor.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde kullanabilirsiniz. ESC'ye basarak da çıkabiliyorsunuz. Exit replay diyorsunuz, çıkıyorsunuz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.